Yeniden merhaba hepinize. Şimdi ben Zonguldak'a gidiyorum. İlk defa otobüse bineceğim tek başıma. Ve çok geç kaldım. Hani şöyle küçük bavulum var. Bir tane de sırt çantam var. Gidiyorum şimdi. Ümraniye'ye gideceğim. Orada Kamil Koç'un bir yeri varmış. Oradan servise bineceğim. Servis beni trene götürecek. Ay, otobüse götürecekmiş. İlk defa bineceğim otobüse, bilmiyorum. Bakacağım. Zonguldak'ta Elif'in doğum gününe gidiyorum şimdi. Yani tabii yetişebilirsem gideceğim. Şimdi çarşı durağında ineceğim. 8 dakika falan yürüyerek galiba. Oraya bulacağım. Gideceğim, bekleyeceğim yani. Umarım bir yerde tuvalete girebilirim. Hazırsanız buldum. Kara göründü. Bakın. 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 Şimdi geldim. Servisteyim. Yani. Otobüse gidiyorum şimdi. Otobüsün şeyini de çekecektim ama otobüs beni otobüse bırakmaya geldi. 5 dakika falan sürdü yani. O yüzden de çekemedim. Bir yerde durduk şimdi, yarım saat duracakmışız. Hiçbir şey de yok. Burada bir tane Starbucks var, oraya bir bakacağım. Herkes de yok oldu yani. Zaten 15 kişi falanız. 15'te farklı yerlerde. Nereye gittiler anlamadım. Bir tuvalete geldim çıktım. Herkes yok olmuş yani. İndim şimdi, benim otobüs burada. Elif'leri bekliyorum. Mükemmel otogarda. Şimdi ben geldim sonunda. Elif beni 55 dakikalık yola götürüyor şu anda. Her yerde köpekler var. Çok korkunç gerçekten.
Hayır, hiçbir şey yok ve hiçbir şey yapmıyorlar.
Çok korkunç. Neyse. Elif de aslında bu kanalın sahibi olması gereken bir insan. O yüzden Elif yani.
Küçükken boyama yaparken yanlışlıkla kilotum gözükmüştü.
<laughs> Evet. O yüzden aslında o da sahiplerinden biri yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yemek yemeye geldik şimdi.
Beni çek.
Böyle çok elit bir mekana geldik.
Neyse yemek yemiyorum. <laughs> Tamam, çok güzel. Çek.
Burada Vargas var.
Şunlara bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Bakın bir tanesi de burada ve hani benden daha zengin yaşıyorlar bu tuvaletleri. Hani ya bu ne ama bu ne? Bu da suları. Hani benim hiçbir zaman böyle şelalem, çeşmem olmamıştı.
Ama nasıl bir güzellik dedi, ayağını çıkardı yaladı.
<laughs> Gerçekten.
Galiba bana sürpriz yapmayacaklar abla.
Neden öyle dedin? Neden öyle dedin?
Çünkü Filyos'talarmış. Ve cidden sesi Filyos'ta geliyordu. Acaba Serhat abilerde oturuyor da şey mi yani? Bir gidip arabayı kontrol etmek <laughs> istiyorum ben.
Zaten Ece videoyu çekmiş, kamerada full şey diyor.
İzleyebilir miyim artık?
Hayır.
Hayır.
Saçımı düzelteyim bari. Değil mi?
Gel şunu salıncakta çekelim.
Hazır mısınız?
O yüzden bana da bak.
Ha, tamam.
İyi ki doğdun.
Dilek tutuyordu.
Tamam.
Ay.
Arkadaşlar şimdi Zonguldak'ın elit sokaklarında yürüyoruz ve burada kent orman var. Bak, bak YouTube videoma gelmek istiyorsun, bakmıyorsun bile.
Ben bir saniye.
Neyse. Ben işte şey yaptım. İstanbul'da 150 milyon yerde aradığım bu yeni çıkan popkeke'i Çaycuma'nın A101'inde buldum. Aldım, deneyeceğim şimdi, dönerken çekerim. Elif de umarım bir gün telefonu bırakırsa konuşacak diye umuyorum.
Ben şöyle geldim. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Ben bugün doğdum.
Evet, doğum günü kızı konuşuyor.
Evet. Hemen üstümü değiştirdim. Formalarımı giydim. Çünkü kent ormanına gideceğiz ve hani <coughs> elbisemle gitmeme izin vermedi.
Evet, bana da gömleğini çıkarmayacaksın falan dedi.
Ay, eve geleceklerinde görürsün gömlek nerede.
Gömleğim. Aa.
Aa. Neyse en baştan başlayacağım.
Yok yok. Ben kırparım ya, önemli değil.
Ömer gelecek işte şimdi. Benim doğum günü kutlamaya devam edeceğiz.
En azından kız kullanıyor.
Evet.
Evet.
Ömer gelecek, doğum günü kutlayacağız. Çünkü bugün Ömer'le doğum günü tam kutlayamadı.
Hı.
Şarjım %1. Mutsuzum.
Annen arıyor. Burada çok fazla köpek var. Bunu da söyleyeyim. Mesela şurada duruyorlar şu anda.
Ve bu köpekler hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
Evciller yaya geçidi kullanıyorlar.
Bir sürüler ve çok korkunç şu an. Neyse.
Yaya geçidi kullanıyorlar.
Şarjımız çok az. Elif'in şarjı 1. Hani bitti. Sadece onun interneti var. O bana bağlı şu an. Ve benim de şarjım 20.
7.
Ve Elif anahtarını unuttuğu için bu hareketleri yapıyoruz şu anda yani.
Anahtarımı neden unuttum? Beren'in annesi benim yağmurluğumu bana vermemiş. Benim anahtarım da yağmurluğumun içindeydi.
Araba geliyor.
Evet.
O yüzden. Yoksa benim bu olayda hiçbir suçum falan yok.
Var, bakması gerekiyordu.
Ya ben nereden bileyim Beren'in annesinin yağmurluğumu bana koymadığını?
Gerçekten. Neyse şimdi kent ormanı da çekerim. Mükemmel güzel kent ormanı.
<coughs> Daha kent ormanına girmedim.
Tam daha girince çekeceğim. Açtım, böyle gözüküyor. Hemen bir tadım testi yapıyorum. Bu arada gerçekten burada 2009'larla takılmaktan kafayı yemek üzereyim. Yani ben
Bu arada 2009'u değiller. Şimdi 17-18 yaşında da var. Ben dedim sana 19.
bu arada 2007'liler 2009'lardan çok daha kötüler. Bu da bir gerçek bir bilgidir yani her zaman.
Ben dedim ki sana 19-20'lilerin ortamına sokayım seni dedim. Hayır diyor. Yoksa ben onu abi ortamıma sokacaktım.
Hı-hı. Hanımefendinin abi ortamı da var.
<coughs> Tabii ki de var ama hiçbirini abi demiyorum.
Neyse bunun üstünde böyle bir parçacıklar var. Güzelmiş. İçindeki sos da hala yok. Bir daha deniyorum. Hala yok.
Bence onda sos yok.
Beğenmedim. 4 veriyorum.
Kaç üzerinden? 5 mi 10 mu?
10.
Tamam.
Hayatımda gördüğüm en saçma şeyi söyleyeceğim. Şimdi bu gerçekten ayıp.
Ne olsun
Çok ayıp yani. Elif'in şarjı azdı ya. Biz de telefonunu şarja takacaktık ve bize dediler ki şarj takmak 10 lira.
Simetçisi. Evet.
Pardon. Bu ne demek yani? Prizi kullanmaya bile para istiyorlar bizden. Ve siz kafayı mı yediniz ya? Suratsız İsveçliler bile böyle yapmazlar ya. Ya siz nesiniz böyle? Bu nasıl bir güzellik ya? Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben teyzemin dün yaptığı börekleri yiyeceğim. Bugün evde tekim. Dün teyzemlerle limana gittim, onların çalıştığı yere. Ama orada çekmek yasaktı, o yüzden hiçbirini çekemedim. Dizi izleyeceğim ve kahvaltımı yapacağım ve dizi izleyeceğim. Gerçekten çok mutluyum. Evde 3 tane kedi var. 3 tane kediyle yaşıyorum.
Último momento, cambió el modus operandi para desviar las sospechas.
Ya bana kafasını koydu. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Bu ne? Bugün şimdi Elif Hanım'ın 15. doğum günü partisine hazırlanıyoruz.
Ne 15'i ya?
Gideceğiz birazdan. Ben bunu giyindim. Böyle elbisem çok uzun bir elbisem. Elif de bu şekilde. Çok uzun zamandır böyle şey sürmüyordum ruj. O yüzden bir garip duruyor şu an ama.
Saçım olmuyor.
Yo, bence oluyor. Ne düşünüyorsun Elif Hanım?
Çok mutsuzum. Banyo yapmadım.
Neden?
Çok kötü bir gün. Hiç istemiyorum. Evde kalmak istiyorum sadece bir tek.
Neden?
Çok hiçbir şey istediğim gibi olmadı.
Ben beğendim. Ama saçını neden topuz yaptım? Bence az önce daha iyiydi.
Hadi bakalım.
Gel böyle.
Gülümse.
Yani bu şimdi çok aşırı büyük Zonguldak'ta geziyoruz ve Elif anlatacak şimdi. Al.
Şimdi evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Arkayı çevrilmiyor, o zaman kapatıp arkayı çevir.
Tamam, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi öncelikle saçım çok kötü. Bu yüzden çok mutsuzum. Bana böyle bir şey olacağını haber verilmemişti. Saçım çok kötü oldu. Çok kötü çıkıyorum. Şimdi burası bizim barajımız, ırmağımız gibi bir şey. Şimdi burada bir tane şurada köprü var.
Ömer şu eldiveni al.
Elif videoyu kapatıp sonra arkayı çevirebilirsin.
Köprüyü bulun. Hayır. Şurada köprü var. Parmağımla gösterdiğim yerde. Tam karşısı istasyon. Biz çarşı tarafındayız. Çarşıları seviyoruz. YouTube kanalıma çekiyorum. Gel. Bu Ömer. Bu Ecrin.
Merhaba.
Bu da Sümeyye. Bu da işte kanalımın geri kalan kısmı ya. Neyse bu çok önemli bir kişi değil. Benim kanalım sonuçta. Elif'in kanalı. Elif Yaren Tar.
Tamam, Elif Yaren Tar'ın kanalı, evet.
Evet. Bu kanalıma konuk oyuncu.
Kamerayı biraz yukarıda tut da.
Konuk oyuncu geldi bana. Bizim Luna Parkımız var bir tane. Benim balonum var.
Ne diyor?
Sonra Yaşam Parkı'ndayız.
Sen nesin? Akıllı mısın?
Sümeyye bir şey demek ister misin? Bir şey demek ister misin?
Böyle yani.
Boyu da yetişmiyor.
Çaycuma ile ilgili bir şey de. Yaşam Parkı.
Çaycuma, çaycuma.
Çaycuma küçük bir yer. Herkes birbirini tanır. Bütün aşklar Çaycuma'da dönür.
Evet. Mengen değil mi aşçılar?
Aşklar dedim.
He. Yo. Ben Çaycuma'da hiç kimseye aşık olmadım.
Ay ben de çatamla ne sallanıyorum? Yani balonum.
Yalan söylüyor. Adı boyun arkasından ağlıyordu.
Hayır. Neyse. Burada bir tane Luna Park var.
Be.
Devrek'te de Luna Park var. Yani sadece Çaycuma'da bir tane Luna Park var. Yani koskoca Zonguldak'ta bir tane Luna Park yok. Irmağımız burası. Bu ablam. Pek önemli bir şahsiyet değil kendisi.
Bak gerçekten artık Elif, Elif, Elif,
<laughs> Şaka yaptım, kendisini çok seviyorum. Bir şey yapmaz o sana. Bir şey yapmaz o sana.
Elif, Elif koşmasın, koşmasın.
Ama biz Sümeyye ile köpeklerin içinden geç, hem de saldıran köpeklerin içinden geçtik. Elim ağrıdı abla, al artık şunu.
Tamam kapat.
Ha, bay bay.
Gondola biniyorlar şimdi.
Savaşa hava atmak için. Nereye gidiyor?
Araba nereye gidiyorum diyor.
<laughs> Bunu alıyorsun. Bak yapma. Sana koyacağım. Sana koyacağım. Bekle. Sana koyacağım. Göster. Göster. Bak öyle değil. Paramız burada. Bekle. Bekle. Yap. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi teyzemler de geldiği için inanılmaz bir kahvaltımız var. Bakın. Kahvaltımıza bakar mısınız? Ama saat 3.
Kahvaltımız buraya geliyor.
Nasıl? Şimdi uyandım yolda ve bu bulamadığım kokuyu diğer şeftali şeyini deneyecektim. Bir tane onu aldım. Çay alacaktım. Sonra ben çay almaya çok üşendim. Bütün saatte adam çay ister misin dedi. Yok dedim. Dediğim gibi ödemedim ama hani başka bir şey zaten anlamadım. Şimdi böyle gözüküyor. Ve şeftali kokuyor yani. Bunun içine Jack geldi. O ahududu yoktu. Bayağı güzel, bayağı şeftali geliyor. Bunu çok beğendim. Ona 4 vermiştim, ben 7 veriyorum. Yani şeftali olması güzel ama şeftali zaten şeyini aldığım için güzel.